Bu akşamki konuğumuz kuantum uzmanı Şebnem Tacigut. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Saba Hanımcığım.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Nasıl gidiyor her şey? Kuantumlar falan.
Çok güzel gidiyor. Ee, zaten kuantum alan bir mucizevi bir alan. Kuantum alana girenin mutsuz olması imkansız.
Bu kuantum drama diyorsunuz siz.
Evet.
Bu e, biraz anlatır mısınız? Yani şimdi bu kuantum drama deyince birazcık da aile dizilimini de çağrıştırıyor sanki de onun için merak ettim.
Aslında evet çağrıştırıyor. Bizi de karıştırıyorlar aslında aile dizilimiyle. Aile diziliminden bir farkımız var. Eee, kişinin, eee, bütün hayatını önüne döküyoruz ama duygular yönünde döküyoruz. İşte anne ya da baba ya da anneanne babaanne şeklinde değil. Şu anki sorunu her neyse ve o sorunun arkasındaki ana duyguları neyse bilinçaltında oralara giderek onun dramasını veriyoruz. Yani diyelim ki öfkeli bir olduğu bir an var ve devamlı öfkeli. O en dipteki öfke anına gidip bu hayat da olabilir, illa atalar olmayabilir. Bu hayattaki dramasını da verebiliyoruz.
Peki o öfkeye nasıl gidiyorsunuz? Hangi tekniklerle ya da
Kuantum düşünce tekniğiyle gidiyoruz. Ee, bize de şöyle hiçbir bilgi vermiyorlar. İstemiyoruz da zaten kendi egolarımızda olduğumuz için duygudaşlık yapıp kendi aklımızı fikrimizi koymamak için sadece spesifik ad soyad alıyoruz, doğum tarihi alıyoruz. Bizim için yeterli oluyor. Ee, kişi mesela gelip diyor ki ben aldatıldım, aldatılmamın nedenleri çözülsün diyor. Ya da kişi geliyor diyor ki ben çok hastayım, bu hastalığımın sebebi çözülsün diyor. Zaten mutlaka doktorlarına gidiyorlar. Bize alternatif olarak seçmelerini her zaman öneriyoruz.
alternatif olarak?
Ee, orada gidiyoruz, bakıyoruz, bambaşka bir şey çıkabiliyor. Şimdi bütün sesler iyonosferde hiçbiri kaybolmuyor aslına bakarsanız. Ve biz o seslerden kişinin niyetiyle gözlemci tarafını ortaya koyarak oradaki ne yaşıyorsa arkasındaki ana dramasına bakarak kendi hayatında oynadığı o trajikomik sahneyi ortaya çıkartabiliyoruz. Ve gözlemci tarafıyla da baktığında da otomatikman çözülebiliyor.
Peki mesela diyelim ki aldatılıyorum diye geldi ve bunun altındaki, onun altındaki şeyi nereden, yani nasıl buluyorsunuz? Niye? Mesela diyelim ki aldatılıyor kadın ya da adam. Ee, bu birkaç kere hayatında tekrarlanmış bir şey.
Evet.
O zaman onun nereden kaynaklandığını bulmak için hani bir soru sistemi mi var?
Yok yok, hiçbir soru sormuyoruz. Hiçbir bilgi de almıyoruz. Ee, bilinçaltını okuyabiliyoruz. Kişinin, şimdi bizlerin bir e, bedenimiz var. Bedenimizin dışında elektromanyetik alanımız var. Fakat elektromanyetik alanımızdan önce eterik bedenimiz ve aura bedenimiz var.
Tabii.
Artık günümüzde bunlar e, kabulle geçildi.
Biliniyor, evet.
E, hepimizin bulunduğu morfogenetik alandan enerjisel titreşim ve frekansları okuyabiliyoruz. Bir şey gibi düşünün, bir yazılım var. E, o yazılımın içine girip onun e, arkasındaki duygulara Bakıp kişiyi çözümleyebiliyoruz. Karışık gibi gözüküyor ama bizim için o kadar kolay ki.
Evet, hayır, sizin için tabii ki de çok kolay da ben hayır izleyicinin anlayabilmesi açısından soruyorum.
<chuckles> Evet.
Mesela diyelim ki o bunun altında yatan sebep, sebep bulundu.
Bulundu.
Bir daha aldatılmayacak mı o kişi?
Kişi seçerse evet aldatılmıyor.
Kişi seçerse derken?
Şimdi kişinin orada anlaması, şimdi birine bir şey anlatırsınız, kendi kafasına göre anlar. Hepimiz buraya, bu,
Hayır, şeyden sormak istiyorum, pardon lafınızı kesiyorum Şebnem Hanımcığım.
Estağfurullah.
O alanı temizliyorsunuz ya, o alanı temizledikten sonra tekrar hayatına onu aldatacak kişi veya kişileri seçmemesi gerekiyor.
Evet. Geliyor, geliyor, öyle bir durum yaşıyor. İlahi sistem bağlantılı, evrensel sistem onu deniyor çünkü hani her şey sınav diyoruz ya.
Evet.
Yeni bir, e, enerjiye geçtiğimiz için, yeni bir kuantum alana geçtiğimiz için onu yine aldatabilecek herhangi bir olay, kişi ya da durumla karşılaştığında, aa bir dakika diyor, ben bu tarz bir ilişki istemiyorum ya da ben böyle bir olayın içinde olmak istemiyorum diyerek seçim hakkını kullanabiliyor. Evet.
Hmm, vazgeçebiliyor. Onu peki daha iyi bir şekilde, daha net bir şekilde mi görmüş oluyor bu çalışmalardan sonra?
Vazgeçebiliyor. Olayı direkt görüyor, direkt görüyor. Zaten yedi günle yirmi bir gün arasında bu tarz bir olay karşısına çıkıyor. Sistem onu deniyor ve o sistemde de hayır ben kendi gücümü seçiyorum. Şimdi aldatılma olayına baktığımızda genel verelim isterseniz. Genellemede kişi zaten kendini aldattığı için karşı taraftaki insanlar onu aldatır. Mesela kendine söz vermiştir, yeteneklerini ortaya çıkarmak için kendine söz vermiştir. Ee, bir hayali vardır, gerçekleştirecektir. Hayalini gerçekleştirmemiştir. Hani bir kadın erkek ilişkisinde aldatılma ta gidip on yedi on sekiz yaşında kendine verdiğin bir sözü tutmamakla da ilgili olabiliyor bazen.
Hı hı.
Ama genelde kadınlar...
Onu şak diye buluyor musunuz?
Evet, buluyoruz.
Nasıl buluyorsunuz?
Buluyoruz. Şimdi bununla ilgili çok uzun zaman çalıştığımız için yıllardır çalışıyoruz. E, ayrıca devamlı bununla ilgili kurslar, sınıflar, e, bir şekilde programlar hazırladığımız için kişilere de dokuz ayda öğretebiliyoruz bunu. Tabii tabii.
Aa, ha bir de eğitim de veriyorsunuz bununla ilgili.
Eğitim veriyoruz. Evet, uzun yıllardır.
O kuantum alanına nasıl girebiliyoruz? Çünkü hep o şeyler vardır ya, kuantum alanına gir, işte hayal et olsun filan. Onlar doğru mu?
Doğru, hepsi doğru. Şimdi, şimdi bir olasılıklar dünyası var aslına bakarsan.
Nasıl gireceğiz?
Şimdi biz herhangi bir şeyi düşündüğümüzde onun eksisi ve artısı mevcut. Şöyle düşünelim, Lidyalılar zamanına kadar gidelim. Parayı buldular, parayı bulma olasılığını kullandılar ve parayı buldular ve para da bu zamana kadar geldi. Ama parayı bulmama olasılığı da vardı. Parayı bulmasalardı bu zaman belki de eski dönemlerde kalırdık. Hep birlikte yaydığımız enerjiyle o para alanımıza geldi ve ölümler ya da bir eşyaların birbirleri arasındaki gidiş geliş yerine parayla alışverişe başladık. Şimdi ne oluyorsa hayatımızda bir de onun tam tersinde bir olasılık var.
O olasılıkları çekip hayatımızda aslında kullanabiliyoruz. Aldatılıyorsa aldatılmamayı deneyimleyebilir ya da şöyle oluyor, genelde insanlar kendilerini değersiz, yetersiz, hak etmeyen, suçlu, başarısız, kurban, ait hissetmeyen hissedebiliyorlar.
Kurban.
Fakat, eee, şu var, eee, Yüce Allah hepimize çok değer verdiği için, eee, hepimizi aynı şekilde yarattığı için bir kere insan olduk. İnsan olduğumuz için de o değer, o özgücümüz hepsi bizde mevcut olduğundan dolayı ne yaşıyorsak negatif anlamda biz pozitifini kuantum alandan alıp şimdiye getirebiliyoruz onların hayatını.
Yüklü, format atıyorsunuz yani.
Ya evet, format atıyoruz aslında, evet.
<chuckles> E, onun gibi bir şey olmuş oluyor.
Evet.
Peki bilinçaltımızda yanlış yükleme varsa, yani mesela kişi, herkesin de hani gelme imkanı olmayabilir. Hani böyle küçük tüyo olarak bir şeyler var mı? Yani yanlış kodlamada mesela ya da yanlış kodlama olduğuna inandığın herhangi bir şeyi kendinde nasıl temizlersin?
Tabii.
Mesela o olumlamalara inanıyor musunuz, olumlama cümlelerine?
Ben olumlamalara inanmıyorum.
Tamam.
Çünkü neden Saba Hanımcığım? Kişinin bilinçaltında negatif inançlar varsa, e, olumlamayı okusa da, yıllar boyu okusa da ne kadar gerçek kılabilir ki? Ya da şöyle anlatayım, ben uzun yıllar evleneyim çocuğum olsun, bir evleneyim çocuğum olsun deyip dua eden biriydim ve hiç evlenmedim. Ya bu da duada bir olumlama gibi değil mi? Her gece dua ediyorsunuz.
Demek ki bir tarafınız istememiş ama.
Evet, aslında bilinçaltımda evlenmeyi istemeyen biri varmış ve onun için de beni tabii onu buldum.
Onu buldunuz mu ki?
Bulduktan sonra, kabul ettikten sonra hayat daha güzel oldu en azından. Evlilik beklentisi hayatımdan çıktı ve bu oyunu kendim, işte babam yüzünden evlenmedim, annem yüzünden evlenmedim. Hep, e, başkalarını seçen erkekler hayatıma çıktı deyip onları suçlamak yerine kendi sorumluluğumu aldım. Ve aslında yalnız yaşamak isteyen ve özgür olmak isteyen bir Şebnem buldum içimde. Onunla barışınca bolluk, bereket ve hayatımdaki her şey değişti.
O zaman o evlenme isteği gitti mi?
Tabii gitti.
Aa.
Çünkü kendimi kandırıyormuşum. Şimdi şöyle bir şey.
Neden kaynaklanıyormuş bu?
Şimdi e, yok, e, şöyle, zaten bilinçaltımda şöyle bir kod varmış.
Özel değilse çok.
Hayatımda bir erkek olursa bana karışır ve ben istediğim hayatta tek başıma başarılı olmalıyım. Hayatımda biri olursa başarılı olamam. Onun bu işte babama bağlantılı çocuklukta yüklenmiş.
İşte bu nerede yüklenmiş size? Ha.
Ee, bir de erkekler e, mutlaka aldatır kodum varmış. Erkekler devamlı aldatır, erkekler fiziksel güç uygular kodlarım varmış ki ben büyük bir darp olayı aldım kuantumcu olmadan önce, bundan on beş yıl önce.
Oo.
E, gerçekten bir erkek tarafından dövüldüm ve yaklaşık on iki yıl davam sürdü. E, çok teşekkür ederim ama e, ben e, affetmiyordum o kişiyi.
İnanmıyorum, geçmiş olsun ya.
Beni nasıl döver bir erkek ve beraber olmadığım bir adamdı o. E, eskaza yeni tanıştığım bir adamdı. E, büyük bir darp alınca aslında baktım ki e, ben o kişiye benim dövme görevini vermişim. Çünkü ben zaten kendimi dövüyormuşum. Bir erkeksiz yapamayacağımı, bir erkeğin hayatımda olması gerektiğini, onunla güçlü olacağımı zanneden biriymişim.
Eee, zaten ondan sonra da kuantumcu oldum.
Ondan sonra mı başladı?
Evet, evet.
Ho'oponopono'ya da şey yapmışsınız. Birçok şeylere beraber aynı dönem içerisinde gittik mi bilmiyorum ama kullanıyor musunuz Ho'oponopono'yu?
Evet. Ama, eee, hepsini kullanıyoruz aslında kuantum alanda her şey mümkün. Yaşadığımız alan kuantum alan ve bu alan olasılıklar alanı. Yani şu anda çaresizlik, ümitsizlik, eee, kendi hayatlarında ne sorun varsa bu alanda yok. Hepsinin olabileceğini gösteriyor kuantum alan. Çünkü tüm olasılıkların olduğu bir anda, eee, sizin derdiniz dert olmuyor ya da sizin sıkıntınız sıkıntı olmuyor.
Çok enteresan şeyler bunlar ya. Şey demişsiniz, evlilikte enerjiler birleşiyor diyorsunuz.
Evet.
Peki e, her evlilikteki her enerji birbiriyle uyumlu enerji mi?
Değil tabii ki.
O zaman ne oluyor işte?
O zaman işte ayrılıklar oluyor, eee, ya da beklentiler. Şimdi aslında, ııı,
Mesela diyelim ki evlenmeden önce karşınıza birisi çıktı, evlenmeyi düşünüyorsunuz. Enerjinizin uyup uyamayacağını anlama formülümüz var mı?
var, genelde ge- bize geliyorlar ve diyorlar ki yani hocam şunu bir temizle ben öyle evleneyim diyen var. Hani, eee, zaten şöyle oluyor, erkekler daha revaçta kuantuma. Yani ve, eee, kadınlar yarıda bıraktıkları anda erkekler sonuna kadar gidip evet yani o kadar mantık çalıştırmalarına rağmen ya evet ya bunun da bilim tarafı böyleymiş. Biz kuantum fiziğine de bağlantısını anlatıyoruz atom altı dünyada deyip, e, daha farklı bakabiliyorlar kuantuma. Ama, e, eşlerin gelmesine gerek olmuyor. Eşlerden biri geldiğinde, e, ilişki uyumlarını yine yapıyoruz. Çünkü kişinin yaydığı bir enerjisel frekans var, titreşimi var ve ki-, sen değişirsen dünya değiştiği için o ilişkide uyumu sağlayabiliyorlar. Şimdi şöyle bir şey Saba Hanımcığım, annelerimizin evliliği bölünmeydi, bizimkiler paylaşma olmalı. Ama biz hala bölündüğümüz evliliklerin içindeyiz.
Hmm.
Onun için de o enerjiler maalesef ki uymuyor. Genelde erkeklerden güçlü olmasını ve verdiğimiz görevleri yerine getirmesini, e, istiyoruz. Hatta bugün, e, yaptığımız bir çalışmada bir danışanımız evde oturuyor. Mesleği de var. E, işte diyor ki eşim aslında çok zengin ama istediğim evi bana yapmıyor. E, dedim ki istediğin evi sana yapmıyor. E, çok para içinde yaşıyorsun, mutlusun. E, şu anda da ev sana, sana ait, bir ev daha istiyorsun ama o evi yapmıyor diye. Kocan kötü mü dedim. Evet kötü. Çok parası var ve yapmıyor dedi.
Ha, bir tatminsizlik de var yani.
Evet. Dedim ki peki sen, e, o evle mi mutlu olacaksın? Şimdi kuantum alanda ge- gelecek olasılıkları da gösterebiliyorsunuz. Yani o evle mutlu olma fikri olduğu için kafasında o evle mutlu olup olamayacağını gördüğü anda aslında yok kocamın benimle ilgilenmesi için ben aslında ev istiyorum. E, çünkü eşim çok çalışıyor ve ev olursa daha çok bizle ilgilenir. O evle uğraşır ve bizle ilgilenmiş oluru bulduk mesela.
O bence sizden utanmış da böyle bir şey söylemiş.
<chuckles> Olabilir vallahi.
<laughs>
<laughs> Evet.
O kadar soruya bir utanıp da öyle bir şey söylemiş olabilir yani.
Evet. İşte bazen de çok çok olduğu zaman daha çok daha çok da isteyebiliyoruz.
Aslında bizim neyi mutlu edeceğinin de farkında olmadan sadece isteme modunda kalıyoruz ve isteme modu-, modunda kalmak da benim gibi yıllar boyu evlenmeyi isteyip <laughs> aslında evlenmeyi istemeyen biri olarak da çıkabiliyor ortaya.
Çıkabiliyor. Peki o hep şimdi şey var ya, evrenden iste gelsin.
Evet.
Nasıl istemek lazım?
Evrenden istiyoruz geliyor mu yoksa spam'a mı düşüyor mesajlar?
İşte onu siz söyleyeceksiniz.
<laughs>
Spam'a düşmesin diye hangi evren?
Değil mi?
<chuckles> Ge- e, e, işte onu hani o o isteme işte kuantum işte o, o bir tane ne alfa şeye geçeceksin.
Genelde olmuyor ya dileklerimiz, hep o spam'a düşüyor, bir cevap gelmiyor.
O zaman isteyeceksin, kalben isteyeceksin. Bazen de bir anda ağzından çıkıveriyor, istiyorsun ve olabiliyor.
Çıkıyor ve olabiliyor diyorsun ya hatta.
İşte o anı nasıl anlayacağız?
Şimdi, ımm, o bir hal, bir hal. Eğer içinde korku varsa, kaygı varsa istediğin şey olmuyor. Ya da bir şey düşünüyorsunuz, hemen orada senaryolaştırıyorsunuz ama ekonomi kötü, ama şu şöyle, ama o gelmez ki, ama böyle olmaz ki dediğiniz anda zaten olmaz. Olmaz. Tamamen o hal içine girmek lazım. Ama kendi korkularımız ve kaygılarımızın esiri altında olduğumuzda zaten evrene mesajlar gitmiyor, direkt spam'a düşüyor ve evren o mesajları bize geri döndürme. Şimdi evren, evrene tabii ki mesajlar gidiyor. Çünkü Einstein ne demiş? E, duyguların, düşüncelerin tüm evreni dolaşıp geri geldiğini bilseydin ne olurdu demiş. Demek ki benim gerçekten gerçek halimle düşündüğüm bir şeyi e, Yüce Allah'ımın izniyle yaratma imkanım var. O zaman ben gerçekten düşünmüyorum. Ve şu anda hayatlarında ne yaşıyorlarsa zaten düşündüklerini yaşıyorlar. Hepimiz korkularımızın esiriyiz aslında. Hepimiz kaygılarımızın esiriyiz.
Doğru.
Ve e, yaşlarımız ilerliyor, yaş alıyoruz. İstediklerimizi yapmıyoruz. Ben mesela yakında sizin programınızı gördüm. Üç bayan. Ee, inşallah ben de seyredeceğim.
Ha evet evet bekleriz.
Dedim ki o üç güzel kadın, üçü de istedikleri bir şey yapacaklar ve özgürce orada eğlenecekler. Aslında siz bize değil, kendiniz eğlenmek için bunu yaptığınızı hissettim.
Biz kendimize eğlen. <chuckles>
Afişten hissettim. İşte
Ay iyi bari geçiyor. Ya o şeye çok inanıyorum ben.
ben,
Mutlu et, mutlu ola.
evet.
Şimdi ne kadar çok insanı mutlu edersek bize gelen, bizi seyretmeye gelen, Kaynat Bakalım Şov'u seyretmeye gelen izleyicilerimizden o kadar biz de mutlu olacağız tabii ki. Ama biz zaten kendi içimizde çok eğleniyoruz. Ve o kadar böyle şey bir şekilde yaşıyoruz ki eğlencesiz bir şekilde. Yani o eğlenceden biz, ya bizim provalar kahkaha iç.
Sizin normal haliniz aslında değil mi?
Evet, normal halimizi sahneye taşıyoruz biz.
Evet.
Onun için çok doğru, iyi bari afişte o görüntüyü verdiysek çok mutlu oldum.
Evet. Evet. E siz zaten bir yay kadını olarak bence oraya eğlencenizi getireceksinizdir.
Evet ya, eğleni, sonuçta eğlenmemiz lazım.
Evet.
Yani bu kadar dert tasa, evet birçok şey oluyor, birçok şey yaşıyoruz. Bütün dünyada herkes yaşıyor hep ama arada bir biraz da bir es vermek lazım bazı şeyleri. Bir o havadan çıkmak lazım, o enerji alanından çıkıp bir tekrardan enerjini rölantiye sokman lazım.
Evet. İşte biz buna kendin olmak diyoruz. Hep soruyorlar bize kendin olmak ne demek? Siz istediğiniz ve sevdiğiniz bir şey yapıyorsunuz.
Buraya zorunlu oturmamışsınız ya da o gösteriyi zorunlu yapmıyorsunuz. Beni mutlu edecek diye yaptığınız anda o kendine olmak oluyor. İşte evren de mesajı anında cevap veriyor.
Evet, doğru, doğru.
Hiç de spam'a düşmez. Kolay olmuştur, yer kolay bulunmuştur, hızlı geçmiştir değil mi? O sekiz seansı yapma.
Bir duru görü mü var sizde?
Ama hepimizde var, sizde de var.
Yani hepimizde var tabii de yani hani o, onu o şekilde mi yoksa bir şey olarak mı ya da hissederek mi ya da herhangi bir şey.
<chuckles> Evet. Duru görü tabii, duru görü, duru beliş.
Siz çünkü finans müdürü olarak çalışıyormuşsunuz. Bir anda buraya nasıl geçtiniz?
Aslında bir anda olmadı. Şöyle oldu, o zaman piyasa değişti. İki üniversite mezunu istemeye başladılar. İki İngilizce, Fransızca dil istemeye başladılar. Ee, bizim zamanımızda. Eskisi gibi iş bulamadık. Ee, eski rakamlara işleri bulamadık. Tabii ki benim de bir panik atağım vardı o zaman. Ee, işte beni değersiz hissettirecek adamları da seçince hep beni mutsuz eden, değersiz hisseden, başka birini tercih eden adamları seçiyordum.
Hmm.
E sonra ben kimim sorusunu sormaya başlayınca, işte bulamayınca e, o panik atağımda da günde sekiz tane hap içiyordum. E, bunları sorgulamaya başladım.
Oo.
E, sorgularken sorgularken de işte kişisel gelişimin içine girdik. İlk önce Reikici olduk, sonra Teta'yı öğrendik, Aksi'yi öğrendik.
Tabii o şey for starters Reiki.
Evet, o zamanlar biliyorsunuz seksenli dönemlerde hepimiz Reikiciyiz.
<laughs> Aynen. <laughs> Aynen. Hepimiz Reiki'ciydik, aynen.
Ee, ondan sonra da sebebin sebebini verdi bana aslında kuantum.
Hmm.
Kuantumda her şeyin sebebini öğrenebiliyorsunuz ve her şeyin bir şekilde sebebi e, tanrılaştırdıklarınıza gidiyor, putlaştırdıklarınıza gidiyor, otorite ihtiyacınıza gidiyor. Sonra her yerde Allah arayışımıza kadar gidiyor ve yazdığım kitaplarda da dört tane yavrum var diyorum ben. Şimdi beşincisi de yolda.
Hayırlısı.
Bunları sadece kuantumca değil de ilim, bilim, din, tasavvuf ve psikoloji açısından değerlendirerek yazmaya çalıştım. Aslında hep sorarak geldim buralara. Hep sordum, cevap buldum, devam ettim.
Sormak çok önemli.
Evet.
Gerçekten sormak çok önemli. Şimdi bizim e, ekipten bir arkadaşımız var. Yani kanal içinden bir arkadaşımız var.
Evet.
O sormuş.
Tabii.
E, bu teknikle geçmişin yüklerinden arınıyoruz diyorsunuz.
Tabii ki.
Peki eski sevgiliyi de siliyor mu?
<chuckles> Eski sevgili. Eski sevgiliyi sileriz ama bence yanlış. Çünkü o eski sevgili olmasaydı, o eski sevgiliyle yaşananlar,
Ya o acıyı siliyor musun demek istiyor.
acıyı siliyoruz, acıyı siliyoruz ama yaşananları silmiyoruz.
Anlıyorum ben. Ha, acı, acı siliniyor.
Acıyı siliyoruz, artık canı acımıyor.
Ama o travmayı da silmiyor musunuz?
Silmiyoruz, nötralize ediyoruz.
Ha, nötralize ediyorsun.
Yani onu nötralize ediyoruz.
Kaç seansta? Bir kıyak yapayım, sorayım.
<chuckles> Ee, o bir birkaç seans, o sekiz seanslık bir iş değil.
<laughs> O, evet.
Birkaç seanslık iş.
Birkaç seansta.
Zaten sekiz seansta bütün, e, bütüncül bir iyileşme öneriyoruz. Yani bütüncül iyileşme istiyorsa sekiz ama bir konuyu istiyorsa bir iki tane yetiyor.
Bir iki tane yetiyor.
Evet.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Yine bekleriz. Çok şekersiz.
Teşekkür ederim.
Daha çok öğrenecek şeyimiz var ama süremiz bu kadar.
Sağ olun. Evet.
Bir dahaki sefere.
Sizi tanımak büyük bir zevkti.
Sizi de aynı şekilde. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.